Sevgili dostlar hoş geldiniz. 5 Ağustos Cumartesi günü oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere yeni video ile tekrardan sizlerle birlikteyim. Çok fazla vaktinizi almayacağım bir video olacak açıkçası. Hem Almanya Bundesliga 2 maçları başladı, başlayacak, eli kulağında. Videodan sonra onları izlemeye geçeceğim. Hem de biliyorsunuz korkunç bir sıcak var. Yani yurdumuzun her tarafı adeta kavruluyor. Hepinize de kolaylıklar diliyorum. Ben gerçekten kendi adıma çok zorlanıyorum. O yüzden bir an önce videoyu tamamlayıp ben de maçlara geçme niyetindeyim. Klimalı odaya geçme niyetindeyim açıkçası. Sizlerden ricam, sizlerden beklentim videoyu izlerken, takip ederken, buradaki tercihlerden faydalanırken bir beğeni bırakmanız ve yazabiliyorsanız yorum yazmanız sevgili dostlar. Her ikisi de çok çok önemli kanalın büyümesi açısından ve yine eğer abone değilseniz de abone ol butonuna tıklayarak abone olarak da aramıza ücretsiz şekilde katılmayı lütfen unutmayınız diyelim. Bugüne de çok güzel başladık bu arada. Çin Ligi'nden 3 maçlık bir kupon önermiştim bir önceki videomuzda. Cuma videomuzda hatırlarsanız. Çok temiz bir şekilde geldi. Onu da oynayıp değerlendirenleri tebrik ediyorum. Burada göstermeyeceğim. Dediğim gibi video süresi uzasın istemiyorum ama sizler topluluk sekmesinden onu takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, hatırlatmalarımızı yaptık. Dilerseniz cumartesiden ilk maçımızda startı verelim. Holstein Kiel ile Greuther Fürth Almanya Bundesliga 2'de karşı karşıya geliyor. Tabii Holstein Kiel geçtiğimiz hafta Braunschweig deplasmanında sonlara doğru bulduğu golle kazandı. Çok aslında böyle renkli bir maç olmadı. Çok tadı tuzu olan bir maç değildi ama Holstein Kiel daha iyi oynayan taraftı ve maç bir tarafı kayacaksa da deplasman ekibine kayacak gibi gözüküyordu. Nitekim gerçekten öyle de oldu. Şimdi iç sahada Fürth'ü ağırlayacaklar. Fürth de geçtiğimiz hafta Paderborn'u 5 golle geçti ama tabii orada Paderborn'da çok erken bir kırmızı kart gördüğünü hatırlatırım sizlere. Hatta bizim de yine bir önceki videoda demiştim Paderborn maçını değerlendirirken bizim de KG varımızı yemişti. Yani oyuncu çok saçma sapan, çok amatörce bir şekilde atılmıştı orada. Tabii hani Fürth hakkında yeterli doneyi çok fazla alamadık. Çünkü işte çok uzun süre 10 kişi oynayan rakibine karşı buldu golleri. Bir de ilk 1-0'dan sonra Paderborn tamamen dağıldı. Çok üst üste geldi goller ilk yarıdan. Ama burada bildiğimiz bir şey var ki Holstein Kiel iç sahada genelde cüretkar oynayan bir takım. Almanya Bundesliga 2'nin gediklerinden biri. Böyle hafif üst sıralara yükselir gibi olur ama oralarda tutunamaz. Alt sıralara inecek gibi olur. Küme düşmeme mücadelesi verecek gibi olur. Hemen yukarılara tırmanmayı başarır. Tam tipik bir orta sıra takımıdır. İç sahada da genelde açık oynayan bir takımdır. Fürth keza hep geçtiğimiz sezonda gördük ki savunma yönü çok başarılı olmasa da bunu hücum yönüyle kapatmaya çalışan, gol yollarında etkili performansı ortaya koyabilen bir takım. Yani böyle denk güçlerin mücadelesi gibi iki takım burada sezon başı olmasından da kaynaklı biraz savunma problemleri de yaşayabilirler. O yüzden ben idealden karşılıklı gol varı değerlendirdim sevgili dostlar. Bunun 1.37'lik bir oranı var. Dilerseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Bu maç hakkında şunu söyleyeyim çok kısa. KG var ve 2.5 üst oranları arasında bir tutarsızlık açıkçası ben gördüm. Yani ben genelde bunlara çok takılmam ama hani sanki var ya da üstten biri gelmeyebilir gibi gözüküyor. Sadece oranlara bakarak konuşursak tabii ki. Ama benim temennim tabii ki ikisinin birden gelmesi. Şöyle 2-2, 3-1 çok böyle gollü bir maç olsun ki var oynayanlar, üst oynayanlar, 3.5 üst oynayanlar hepsi kazansın. Ben her zaman bunu temenni ederim tabii ki.
İkinci maçımız Rakow Warta Poznan maçı Polonya'dan. Aslında benim Polonya Ligi'nde çok bir işim olmaz. Çok da takip etmem ama şimdi Rakow takımını bu Avrupa elemelerinden bu sezon bayağı bir izleme fırsatım oldu. Gerçekten çok beğendim. Özellikle son Karabağ maçlarında iki maçta da çok etkili performans ortaya koydular. Özellikle hücum çıkışları çok başarılı bir takım. Yani bir anda ne olduğunu anlamadan rakip kalenin önünde belirebilen, Avrupa tecrübesi olmaması rağmen sanki tam bir Avrupa takımıymış gibi oynayan, gerçekten çok dediğim gibi beni performansı etkiledi Rakow'un ki Karabağ gibi de çok önemli bir takım. Geçtiğimiz sezon Avrupa'da iyi işler yapan bir takımda elemeyi başardılar. Öncesinde Estonya takımına karşı biraz daha zayıf rakibe karşı oynadılar ama orada da yine iyi performansları vardı. Zaten Polonya'nın son şampiyonu, evet bir yorgunluk var mutlaka Karabağ eşleşmesinden kaynaklı bir fiziksel dezavantaj burada yaşayabilirler ama iç sahada oynuyorlar ve çok moraller sevgili dostlar. Karabağ dediğim gibi bu bir turda iki karşılaşma sonunda Karabağ elemek de kolay iş değil. O yüzden ben burada moral motivasyonun yorgunluğa üstün geleceğini düşünüyorum ve Rakow'un ki ilk maçında kazanmıştı ligde bir galibiyetle daha yoluna devam etmesini bekliyorum. Tabii burada ev sahibine açılan galibiyet oranı ne yazık ki çok yüksek değil. Hani Avrupa'da ikamet ediyorsanız doğrudan maç sonucu bir alabilirsiniz. Oran mutlaka yeterli olacaktır ama iddiada ne yapabiliriz diye baktığımızda 4.5 altında biri tercih ettim. Ben 1.44 seviyelerine kadar çıkıyor oran. Hani yorgunluk kaynaklı Rakow'un çok böyle bol gollü bir galibiyet almasını da beklemiyorum. Mesela 2-0 tam bu maça yakışan bir skor olacaktır bence. Dileyenler 4.5 altında bir olarak değerlendirebilirler. Geçelim Genk Eupen maçına. Genk de çok sürpriz bir şekilde elendi tabii ki Avrupa elemelerinde. Baktığımızda Servette takımda Şampiyonlar Ligi elemelerinde daha doğrusu 2-2'lik sonucun ardından penaltılara giden bir karşılaşma ve penaltılarda elenen bir Genk ve çok uzun süre 10 kişi oynayan bir Servette takımına elendiklerini de hatırlatırım. Yani kalelerini gole kapatmakta özellikle o karşılaşmada problem yaşadılar. Tabii ki yorgunluk var. 120 dakikalık bir karşılaşma, üzerine penaltılar, üzerine bir de elenme, onun moral bozukluğu olacak. Yani kolay bir karşılaşma değil. Şimdi Eupen'de ilk maçta Westerlo ile 2-2 berabere kaldı ki 2-0'dan 2-2'ye yakalandı. Orada da savunma anlamında zaman zaman sıkıntılar yaşadı. Kalecisi korkunç bir hata yaptı zaten son golde. Yani burada Genk'in hemen bu karşılaşmayla beraber ayağa kalkması lazım. Tabii ki iç sahada da oynarken çok ağır bastığını kabul etmek lazım ve Genk burada mutlaka ilk yarıya çok hızlı başlayıp ilk yarıdan mümkünse hatta bir gol atıp üstüne ikinci yarı atıp ikinci yarıda biraz da artık royantiye geçmeyi hesaplayacaktır. Fiziksel gücünü iyi kullanmak için bu şekilde bir strateji izlemek isteyecektir. Ben hızlı başlayabileceğini, ilk yarıdan bir gol bulabileceğini düşünüyorum ve ikinci yarında hatta Genk adına tehlikeye de girebileceğinden kaynaklı, yani böyle bir şeyden de çekindiğimden kaynaklı burada ilk yarıdan gelecek bir Genk golüne gittim. Yani bir tane golünü alalım ev sahibinin ve çıkalım diyorum özetle sevgili dostlar. Bunun da 1.34'lük bir oranı var. Dilerseniz ev sahibi ilk yarı 0.5 üstü değerlendirebilirsiniz. Yani maç genelinde biraz problem olabilir bence.
Devam edelim. Avusturya Ligi'nde Klagenfurt'la Wolfsberger karşı karşıya geliyor. Klagenfurt'u ilk haftadan değerlendirdik. 2.5 üstünü almıştık. Bizi yine üzmedi. Gerçekten gol takımlarımızdan biri bu ligde. İşte Klagenfurt'tur, Tirol'dür, Wolfsberger'dir. Bunlar sezon boyunca hep değerlendireceğimiz takımlar ki bunlardan bu üç saydığım takımdan zaten ikisi de şu anda birbirleriyle eşleştiler. Klagenfurt'la Wolfsberger karşı karşıya geliyor. Tabii ki bir gol düellosu bekliyorum. Burada da doğrudan 2.5 üstü yazabiliriz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Burada da baktığımda 2.5 üstün 1.48'lik gayet ideal bir oranı var. Bunu da dilerseniz tercihleriniz arasına ekleyebilirsiniz. Avusturya'dan çıkmayalım. Rapid Wien Altach maçına geçelim. Rapid'de ilk hafta Lask Linz'de 1-1 berabere kaldı. Orada da sonlara doğru artık son saniyelerde gelen bir karşılıklı gol varımız vardı. Lask Linz sonlara doğru eşitliği yakaladı. Tabii iki tane de gol atmıştı. Onlar iptal oldu vesaire. Bir tanesi bence çok saçma sapan bir şekilde iptal oldu. Ayrı konu ama Rapid Wien o maçtan gerçekten iyi sinyaller verdi. Özellikle ofansif anlamda ben Rapid'i beğendim. Rapid zaten genelde sezonlara iyi başlar ama sonradan ivme kaybeder ve düşüşe doğru geçer. Bakalım yine mi öyle olacak göreceğiz ama ilk maçta da hazır bu takım beğenmişken ve Altach'la da oynuyorlarken iç sahada yani geçebilecekleri tarzda daha küçük ölçekli bir takım. Altach da ilk maçında Salzburg'a içeride 2-0 kaybetti. Burada Rapid deplasmanında da işleri zor olacaktır. Ben taraftarını da Rapid'in mutlaka bir gol bulacağını düşünüyorum. Atacağı ikinci golde sevgili dostlar bizim için geleceği oran 1.45 olacak. Yani yine çok ideal, çok güzel bir oranı var. Bunu da dilerseniz ev sahibi 1.5 gol üstü olarak yazabilirsiniz. Yani video özelinde sizlere bir kupon önerim yok ama dilerseniz bu ikisini Klagenfurt Wolfsberger'le Rapid Altach maçını ikili bir Avusturya kombini olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bir tane örnek veriyorum. Ana kupon yaparsınız. Bunu da böyle bir alternatif olarak, bir ara sıcak olarak değerlendirebilirsiniz yanında. İşte 1/3'ü kadar, 1/4'ü kadar kendi kasa yönetiminize göre o şekilde bir tercih alabilirsiniz diyelim. Son tercihimiz sevgili dostlar Goias Fortaleza maçı Brezilya Ligi'nden bu cumartesi pazara bağlayan gece 00.30'da oynanacak, yarımda oynanacak bir karşılaşma. Şimdi hep mesajlar geliyor. Abi korner yok mu? Hocam korner tercihleri nerede diye. Ben de inanın korner oynamayı gerçekten çok yani en sevdiğim bahislerden biri işte 8.5 üst, 9.5 üst, ilk yarı 4.5 korner üstü mesela hastasıyım. Yani gerçekten heyecanı ayrı, takip etmesi çok keyifli bir bahis. Ama şunu da hatırlatırım sevgili dostlar. Şimdi korner sadece bir analiz işi değil. Yani şansın da ciddi anlamda bize yardım etmesi gereken bir noktada olan bir tercih. O yüzden hep böyle korner oynarken çok da misleri abartmayın. Sonuçta şans faktörü de işin içine net bir şekilde giriyor. Şimdi bu maça gelecek olursak korner beklentimin olduğu bir karşılaşma. Neden derseniz de Goias alt sıralarda yer alan bir takım ama iç sahada zaman zaman etkili performansları var. Burada kazanmak için oynayacağını düşünüyorum ben. Fortaleza enteresan bir takım. İçeride dışarıda herkes yenilebilir. Herkes de yenilebilir. Brezilya'nın enteresan böyle keyifli takımlarından biri. Yani iki takım da zaman zaman birbirinin üzerine gidecektir bu karşılaşmada. Çok böyle gollü bir karşılaşmada açıkçası beklemiyorum. Böyle 2.5 alt, 2-3 gol bantlarında gidip gelebilecek bir karşılaşma olmasından kaynaklı. Yani biraz da sıkışma ihtimali de olduğundan dolayı Burada açıkçası kornerlere sanki katkı sağlayabilir gibi benim. Dolayısıyla tercihim burada korner yönünde olacak sevgili dostlar. 8.5 açılır mı bilmiyorum. Çok sanmıyorum. Açılırsa değerlendirebilirsiniz. Açılmazsa da burada 9.5 korner üstü ana tercihimiz olsun sevgili dostlar. Yarın da bu arada pazar gününden de korner tercihleri vermeye çalışacağım. Yani gördüğüm anda maçı yakalarsam ben de mutlaka değerlendirmeye çalışıyorum. Özellikle de bir korner arayışım olmadığında sizlere söyleyeyim. Dediğim gibi biraz şans faktörü de işin içine girdiğinden kaynaklı çok da abartmamaya çalışıyorum o anlamda. Evet, cumartesi tercihlerimiz bu şekilde sevgili dostlar. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Umarım keyifli bir hafta sonu geçirirsiniz ve bunda da benim bir payım olur diyelim. Pazar videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.